Yeliz. Sen nereye getirdin beni ya? Nasıl bir yer burası böyle?
Ya dur tatlım, bir paramı alayım da ben sana anlatacağım her şeyi. Gel.
Yeliz! Yeliz! Ne biçim bir yer burası ya? Çabuk çıkalım hadi.
Ne güzel şeysin sen böyle. Yeliz kız, yeni mi düşürdün bu serçeyi?
Allah seni kahretsin be! Ahlaksız. Yerin dibine batsın böyle kazanılan para. Haline acıdım, evime aldım bir de ben seni ya.
Ee, yeter be. Mıy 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 mıy. Ne oldu? Korktun mu? Dünya kötü kızım, kötü kötü. Bu kadar saf olmayacaksın sen de. Anladın?
Yapamazsın bunu bana Zeynep.
Oo, hoş geldin yakışıklı. Gel sana şöyle güzel bir masaj yapayım. Sen bayağı gerilmişsin.
Bırak.
Gel hadi nazlanma. Senin gibi yakışıklı arkaya kolay düşmez.
Çek elini.
E gel hadi diyorum.
Sen ne yalancı, ne iğrenç bir insanmışsın ya.
Saçların da pek güzelmiş, ipek gibi.
Çeksene elini be! Ne dokunuyorsun bana, dokunma. Sen de var ya bir daha sakın karşıma çıkma. Yoksa çok fena olur Yeliz. Allah hepinizi bildiği gibi yapsın.
E nazlanma da gel hadi.
Çek ellerini.
E gel dedim ama.
Bırak, dokunma.
Üf aman be.
Zeynep! Bana bunu nasıl yaparsın?